Dardanelli tariflere hoş geldiniz. Bugün size Dardanel Norveç karidesli sandviç yapacağım. Bu arada yeri gelmişken şu bilgiyi de vereyim. Dardanel haşlanmış Norveç karides, Kuzey Denizi'nin yedi yüz metre derinliklerinden çıkartılıp kabuklarıyla haşlanıp ayıklandıktan sonra en lezzetli haliyle sofralarımıza geliyor. Çözüldükten sonra pişirmeye gerek kalmadan keyifle tüketebilirsiniz. Şimdi tarifimize geçelim. Marullarımızı ve rokalarımızı şerit halinde kesiyoruz. Kırmızı soğanımızı küçük küpler halinde doğruyoruz. Taze soğanımızı da ince ince doğruyoruz. Tüm bu karışımımızı karıştırma kabımıza alabiliriz. Dardanel haşlanmış Norveç karidesimizi de ürüne ekliyoruz. Bu karışımımıza mayonez, acı sos, limon suyu, deniz tuzu ve karabiber ekliyoruz. Çatal ve kaşıkla şöyle güzelce karıştırıyoruz. Taze ekmeğimize bu karışımı şöyle bol bol koyuyoruz. Evet, sandviçimiz hazır. Hem sağlıklı, hem pratik, hem de çok lezzetli Dardanel Norveç karidesli sandviçimiz servise hazır. Afiyet olsun.